Evet arkadaşlar, şimdi sandviç ekmeğinde tantuni nasıl yapılır, nasıl yenir? Veli Usta'nın kalbi Suadiye'deyiz. Çıkın çıkın gelin. Evet, şimdi etimizi jülyen şeklinde doğruyoruz. Antep'ten gelen özel, sağlıklı toz biberimizi atıyoruz. Allah'ım ya, şu güzelliğe bakar mısın? Şu susamlara bakın arkadaşlar. Şu şekilde soğanımızı, maydanozumuzu, domatesimizi sumakla, özenle hazırlayarak domatesimizi üstüne ekliyoruz. Şuna bakın ya. Bu eti bol tantuni sandviç ekmeğine. Bu baget ekmeğidir arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Veli Usta Tantuni Suadiye'de.